Arkadaşlar merhaba, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Biliyorsunuz ki 1-1,5 aydır video yayınlayamıyoruz ve bu süre zarfı içerisinde hepiniz çok merak etmişsiniz. İyi misiniz, Gümüş nasıl, Hande Hanım'dan haber alanlar var mı şeklinde birçok yorumlarınızı gördüm. Bireysel olarak çok ulaşmaya çalışanlar oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ilginiz ve alakanız için. Biz de sizi çok seviyoruz, inanın buna. O kadar çok mutlu olduk ki böyle düşünülmek, hani merak edilmek gerçekten çok güzel bir duygu. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanız için. Bu 1,5 ay içerisinde neler yaşadık? Öncelikle tüm Türkiye'me geçmiş olsun. Biliyorsunuz çok ağır şeyler yaşandı tüm Türkiye'de. Çok zor durumda olan insanlarımız oldu. Arkadaşlar ben sağlık çalışanıyım, sağlıkçıyım. Bunu birçoğunuz biliyorsunuz. Hani elimizden geldiği kadar o dönemde insanlarımızın yanında olup yaralarını sarmaya çalıştık. Ne kadar yanında olabildiysek. Çok uykusuz kaldık ilk zamanlarda. Günlük sadece 1,5-2 saat uykuyla onlara yardımcı olmaya çalışıyorduk. İnşallah da olabildiğimiz kadar olmuşuzdur. Yetebildiğimiz kadar yetmişizdir. Çok zor durumda olan insanlarımız var. Gerçekten çok çok zor durumda olan insanlarımız var. Maalesef ki çok üzücü olaylar var. Bilmiyorum, canlı yaşamak gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Allah kimseye vermesin, Allah korusun tekrardan. Dediğim gibi sağlıkçı olduğumuz için böyle doğal afet olduğunda, herhangi bir sıkıntı olduğunda milletimizin, hani insanlarımızın bize ihtiyacı olduğu dönemlerde arkadaşlar, bırakın telefonu elimize almayı, yemek bile yiyemediğimiz uykusuz zamanlarımız oluyor. Helal hoş olsun hepsine. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz insanlarımıza. O dönemlerde dediğim gibi biliyorsunuz deprem olayından sonra ben Niğde'deyim. Niğde yakın bir şehir deprem bölgesine. O yüzden birçok depremzedemiz geldi. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. O dönemlerde sadece günlük 1,5-2 saat uykuyla ayakta durmaya çalışıyorduk. O yüzden kusura bakmayın, hani video yayınlayamadım, düzenleyemedim, sizlerle ilgilenemedim. Bu süre zarfı içerisinde bu işlere koştururken ben ablamı kaybettim maalesef. Ani bir şekilde. Ve çok zordu gerçekten. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun inşallah. Çok zor bir süreç geçirdik. Ben yurtta gelen depremzede arkadaşlarımızı giydirip onların ihtiyaçlarını karşılayıp yardımcı olduğum sırada babamgilden bir haber geldi. Ve o şokla direktman yurttan çıktım. Memleketime geçmek zorunda kaldım. Gümüşü evde bıraktım. Orada çok perişan olacaktı. Çünkü getiremedim. Ev arkadaşlarımla kaldı 20-25 gün kadar. Bu süre zarfında Gümüş çok zayıflamıştı. Şimdi evden çıktığım zaman arkadaşlar kedilerimiz genelde bizi Hani annemiz ava gitti, avlanıp gelecek şeklinde düşünüyorlar ve akşam siz sağ salim eve geldiğiniz zaman çok mutlu oluyorlar. Hani avdan sağlam geldi, <laughs> çok iyi geldi falan gibicesine düşünüyorlar kedilerimiz. O yüzden mutlu oluyorlar. Ben maalesef 20-25 gün kadar Gümüş bıraktım. Gelemedim eve. Gümüş galiba terk edildiğini düşündü. Kendi evinde olması, kendi ortamında olması onu biraz daha rahatlatıyordu ama maalesef ben olmadığım için çok zayıflamıştı, çok strese girmişti, çok tüy dökmeye başlamıştı. Hani o kadar kötü durumdaydı ki böyle. Çok stresli olduğu için galiba onu terk ettiğimi düşündü dediğim gibi. Geldim. Geldiğimde videoda çektim. Onu da sizlerle paylaşacağım 20-25 gün sonra. Kısa bir sürede kızımla vakit geçirmek istedim açıkçası. Hani onu biraz yalnız bıraktığım için yanında olmak istedim. Biraz da öyle video çekemedik. Ama şimdi çok çok iyiyiz. Binlerce kez şükürler olsun. Çok çok iyiyiz gerçekten. Toparladık. Şimdi kızım kilo aldı biraz önce gördüğünüz gibi. Kendine geldi. Gayet her şey yolunda. Binlerce kez şükürler olsun. Mutluyuz. Ama bir süre daha video çekebileceğimi düşünmüyorum. Yalnız bu depremin ilk zamanlarında sizlerle paylaşmak için videolar çekmiştim. Onları paylaşmak nasip olmamıştı. Bir süre daha kısa bir süreliğine en azından o videoları paylaşacağım sizlerle. Daha sonra zaten biraz daha kızımla vakit geçirmek istiyorum. Daha sonrasında yeni videolar çeker atarız inşallah. Hepinize tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Her şey için, yanımızda olduğunuz için, bizi merak ettiğiniz için, her şey için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.